Merhaba arkadaşlar. PUBG Mobile yeni güncellemede gelen soğuk modunda drone'la araba uçurma yapacağız.
Evet bakalım.
Belki olacak mı? Hiç denemedim. Hadi başlayalım.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. 1 milyon abone oluruz inşallah. Amin. Evet evet.
Da.
Kesin. <laughs>
<laughs> Oynat bakalım.
Modi TV'de yayındayız. Takip etmeyi unutmayın.
TikTok Pub Fair 2 linki şey bırakır.
Ha, linki de bırakırım ben. Oynat.
Aa,
Linki oraya bırakırsın.
Evet.
A'da göreceksiniz.
Ya şu bari şu drone şeyini yapalım daha iyi olur.
Bahadır.
Aa burada yelek 3. Yelek 3 var. Alın.
Ya.
Tremador girdiğin şeyde var orada.
Bahadır Beyciğim.
Ya. Ha bu görevi yapalım da.
Bahadır.
Efendim?
Ha, sen video atarken çok böyle uğraşıyor musun?
Neyi? Yo.
Evet editleme.
Sıkıntı yaratıyor musun?
Evet.
Editleme. Editleme zor değil mi?
Evet zor değil ya. Ben alıştım böyle.
Aa bir drone buldum. Bir drone buldum.
Kaç aydan tamam. Kaç aydan beri video atıyorum ya.
Bak, kaç aydır?
Editliyorum. Alıştım. Alıştım.
Lan tavuklar geldi.
Bir ara 3 saat uğraşıyordum.
Bir tavuk aldım.
Aa ben de buldum. Oynat.
Bir saat uğraşıyorsun. Bir
Drone mu buldun?
Evet oynat.
videoyla bir
Evet drone buldum.
Tamam hadi bir araç bakalım. Şu an aracı eksik kaldı.
saat. Ki
Aa var.
Araç bakın hadi.
Aa buldum. Bir de kısa sürecek lan.
Buldun mu? Hadi gel.
Toros buldum.
Maçın devamını ederiz ya.
ben
Oynarız.
Oynarız.
boku
Hadi gel.
yeriz. Şimdi öleceğiz.
Gel. Yola çıkalım.
Beni de al. Beni de al.
Ben arabanın içinde kalacağım ha.
Sıfır boku. Bir tane de
Arabanın içinde ben kalacağım. Siz araba.
Yok yok.
tamam.
Araçtan çıkacağım.
Sen kal.
Drone'u kullanacağım.
Aa, ağacı mı kaldıracağız lan?
Killer'lar araçta kalacak. Evet evet. Killer binin araca, biz aracı kaldıracağız.
Lan sen öyle desene
Ben şimdi
Yok.
oğlum.
drone'u kullanıyorum ben.
Olacak mı?
Kullandım.
İkinci deneyelim. Tamam mı?
Ben girdim.
Ya ön taraf ve arka taraftan gireceksin. Yan taraftan girmiyor.
Geriye. Nereye girdin?
Evet.
Bir yere girmedin.
Yan taraftan sokacaksın. Ön taraftan arka taraftan sokacaksın.
Siz bunu kullanmaya bilmiyorsunuz.
Ay.
Ya. Ya.
Çok zor.
Ha.
Kaldır.
Uçayım.
<laughs>
Yeter, indir indir.
Lan indir beni lan.
Lan inin aşağı.
Dur dur. Dur bak ne yapacağız. Senin arkasını tut, ben ilerisini tutacağım, tamam mı hadi.
Bekle bekle. Hareket et.
Dur dur killer dur dur. Lan killer dur.
Şeyler heyecanlan heyecanlan.
Expert aracı bin, expert aracı bin. La drone'u kullanamıyorum. Dur şimdi.
Tamam soktum. Ya hareket et.
Kaldır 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 kaldır.
Tamam kaldırıyorum. Lan bir kişi insin. Hadi. Az siktir.
Oh my god.
Ay kaldırma. Ay no.
Hadi ilerle ilerle.
Ay kaldır.
Yok ilerleme ilerleme. La.
Gökyüzündeyiz Allah.
<laughs>
İnin aşağı durduk. Çok güzel oldu.
Ya böyle bir de gezemiyorsak.
Tamam.
Patlıyor.
Benim hikaye geliyor, dur aşkım.
Tamam.
Hazır çantama geldi.
Geç tamam geç.
Çok iyi değil mi?
Geç bir kişi daha geçsin. Ya hareket ettirmeyecektin ya. Ha tamam.
Dur ben. Lan aracı binemiyorum ha. Kaldır.
Kaldıramaz lan.
Ha yok kaldıramaz. Şu an kaldırmayı dene.
Bir kişi daha olması lazım. İyi ya. Hadi.
Dur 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 ben de kaldıracağım.
Hadi ben kaldırıyorum.
Çağırıyorum.
Hadi.
Dur dur sen kaldıramazsın.
Ben aşağıdan itiyorum.
Kaldırdım hadi.
Aşağıdan itin.
Aa, olmadı.
Ben aşağıdan itiyorum.
Araç.
Hadi kaldırın.
Hadi killer. Kaldır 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 kaldır. Nika kaldırabilirsin. Nika kaldırabilirsin.
En uzağa kaldırıyoruz.
En büyük sedini. Evet evet. Lan.
Ölüyorum. Öleceğim.
Hayır.
Öleceğim oğlum.
Killer oldu. Killer oldu.
Drone'dan in, drone'dan in. Çık drone'dan. Drone'dan in. Çağır onu. Drone'u çağır.
Ben çağırıyorum. Birisi kullanacak. Ben arabaya bineceğim.
Bana kit.
Tamam hadi ben yaparım.
Bot kimin? Bana kit at.
İHA'yı şeyi sal.
Saldım.
Expert'e falan sal.
Saldım.
Ah, al. Killer al.
Binin atın.
Kotarak araca bin. Kotarak araba.
Evet.
Şey kullan. Ali kullan. Kaldırmaya deneyeceğiz. Ha, aracı oynatmayın.
Ön taraftan ve arka taraftan da sokabilirsiniz.
Oynatmayın aracı. Ali ben ileri tuttum. Ben ileri tuttum Ali. Ha ben geri tutmuşum.
Bak.
Dur dur.
Gir, sok içeri.
Bu bir
Killer sokamıyorsun.
İçeri sok Ali. İçeri sok. Ben girdim.
Al.
Lan hadi gir.
Killer bak senin.
Dur biraz öyle. Oh girdim girdim.
Ha tamam kaldır. Ya olmadı.
Kaldır. Kaldır.
Lan şey geliyor, şey geliyor. Şey geliyor.
Ne geliyor?
Hava soğuyor, hava soğuyor. Pin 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 pin. Hava soğuyor.
Ben uçayım.
Lan araca binemiyorum.
Uy kalkılıyorum lan.
Pin pin killer.
Tamam gel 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 gel. Lan drone bırak.
Hadi, hadi gidelim.
Aracı süreceğiz.
Çağır de drone'u çağır.
Alana bak alana.
Lan. Drone ulan kafayı yiyeceğiz. Lan drone çağırsın.
Hadi gidiyorum.
Hadi lan killer.
Hayda bilgisayar söndü sandım lan.
Şu an videoda mısın?
Evet videodayım videodayım.
Bilgisayar söndü.
Oynat.
Ha.
Bende kit yok. This is my kit.
Bende de yok.
Veririm sana kit.
Sargı bezi falan filan.
Ya.
Viskisi, vodkası, ayran.
En iyi araç süren benim.
Allah verdiği yere bak ya. Of ana.
Ya ben training'e girip bir şey araç sürmeyi deneyeceğim.
Ya bir gün.
<laughs> Araba kullanmasını <laughs> oynat. Ya ben süreyim bırak ya. Ya öldürecek hepimizi. Allah.
Ya. Lan binemiyorum.
Lan bekle. Allah, bas.
Ha bak.
Alican adam gibi arabası sür. Bak kaza yaptırmasın. Sakin sakin. Sakin.
Bendesiniz.
Ya loot da yapamadık adam gibi.
Ben bizim için.
Kask bir şey yok. Adam gibi loot yapamadık. Kask mask bir şey yok.
Ya biz videoya da aldık ya. Şey oyun videoya yapmak için. Alican.
He, ama yok ya. Bak 60 saniye kaldı, 60 saniye kaldı.
Mul.
Öldük,
60 saniye.
Basıyorum.
soğuktan öldük ya.
Öldük öldük.
Bak.
Basıyorum.
Bas bas.
Basıyorum.
Öldük öldük.
Şişiriyorum.
Bende 10 tane ısıtma var. Bunları ben basarım.
<laughs> Senin ben süreceğim.
Gelişe bak.
Araba yanıyor. Püh Allah.
Pin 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 pin.
Lan bas.
Ali bu oyunda bug var. Oyunda diyor bu modda bug var. Araca zor biniyorsun. O sahibi bende olma Ersin Yekin dedi bunu.
Aa, ben demek ki buradan süremiyorum.
Evet. Donacağız, götümüz donacak 15 saniye sonra. Lan.
Ben ölüyorum. Hadi lan sür şunu hadi.
700 metre. 700 metre. Yetişemeyeceğiz. Püh.
Şişir. Şişir.
Bas lan bas.
Aha ölürsek.
Donuyoruz.
Bayda solda var. <laughs> Kaç. Ölüyüz. Öldük.
Ölmedik, bas. Killer sen öleceksin.
Bak bak. Ölemem. Dur dur şu evlerde dur lan.
Kill gel gel gel. Evlere dur. Lan buraya bekle.
Bak ileride ev var. İleride ev var.
Lan killer ölecek. Lan killer ölecek Allah'ım.
Ölüyor mu? Öldüm mü?
Killer öldü. Killer öldü. Aa killer kit var. Killer kit var.
Ölmedim lan.
Gel gel kit var. Aa okey tamam. Ateş yakayım, ateş yakayım, ateş yakayım. Ha, dur burası soğuk, burası soğuk. Donacağız, öleceğiz. Evin içine gelin. Çabuk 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 çabuk.
Oha. Canım gidiyor.
Lan öldük öldük öldük. Ali ateş yak çabuk. Ali ateş yak çabuk.
Ben öldüm de ateş yakayım.
Yanmıyor ateş. Ateş yok. Yanmıyor.
Tut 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 beni.
Yanmıyor lan.
Tut tut. Tut birimizi. Ben öldüm. Ali bok yedik.
Mother ateş yakmış duruyorsun.
Ateş yaktın mı?
Mother ateş yakmış aynen.
Ben ateşi yaktım.
Bana kit olsa ben oraya kadar gideceğim.
Ne kiti oğlum ben.
Aa expert yakıyor galiba. Aa, expert yakmış, expert yakmış. Ağaç dalı atın. Et kızart.
Odunlar bende. Odunlar bende.
Odun yok.
Odun ben atıyorum. Eti al.
<laughs> Odun yok.
Lan benim eti kim aldı?
<laughs>
Ha eti al.
Tavuk.
Aha.
Ulan odun yetmiyor bak.
Ya eti bırakın ben tavuk attım.
Bak birisi gelsin.
Neden?
Odunum kalmadı. Ha 6 tane odunum var, korktum ha.
Bende de yok.
Altıma sıçacaktım.
Ya burada bir yerde odun yok.
Oynat.
Ev yanıyor.
Ya Killer ne yapıyorsun?
Ev yanıyor. Ev yanıyor.
Killer.
Ev yanıyor.
Lan evi yaktın.
Lan Killer.
Ev yanıyor. Ev yanıyor. Koşun.
Ateşi yakan kim lan?
<laughs> Killer. Ne yapıyorsun lan?
Ev yandı.
Ayağıma bile bütün yeşil içine sıçtı.
Ha şimdi böyle. Oh be, ölüydüm az kalsın ya.
Ev yandı. İnanılmaz.
Vay ne expert harcadın ha.
Oo, dışarı çıkmamam gerek.
Dışarıda odun bak var mı? Ya gel buraya gel.
Bende odun var lan.
Killer. Odun koy, odun koy.
Odun var.
Ben 2 dakika yeter bu odun.
Aa düştüm. Odun koyuyorum. Bekleyin biraz.
<laughs>
Çabuk koy. Koy odun. Hazır cam bas çabuk. Cam bas.
Oha. Odun kalmadı lan.
Yeter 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 yeter.
Odun
Hadi.
7 dakika yeter bize bu.
kalmadı.
Yeter bize bu.
Öldüm öldüm öldüm.
Killer çabuk cam bas.
Lan ateş sönüyor, odun yok.
<laughs>
Var var. Sönmüyor.
Bas bas odunu bas. Yakarken odunu bas.
Benim canım gidiyor.
Dal ekle, dal ekle. 2 dakika. Dal ekle butonu mu?
Ne dalı ölüyorum lan.
49 saniye var.
Canım neden gidiyor?
Ben de benim
Bak 49 saniye kaldı bak.
canım gitti.
Kalsın kalsın 49 kaldır.
Aa, dur Ali. Sana şey tavuk atacağım burayı oldu mu? Dur tavuk atacağım burayı onu iyi oldu mu? Dur ama cam bas.
Nasıl? İyidir.
Eti al, eti al, eti al. Ha, iyi onu, iyi onu, iyi onu.
Aldım.
Canın gitmeyecek.
Yedim ne? Yedim birkaç defa. Aa yiyorum.
Çantaya gir, çantaya gir. İyi onu, iyi onu canın gitmeyecek. Canın da oluyor.
Ne yedim?
Hı.
İyi yedim.
Lan ne expert'i de harcadınız ya. İyi
İçim
Oğlum.
adam da.
ısındı.
Ateş yedim.
Evet. Lan.
Ali baksana haritada ileride şey yani. Hazır bitti.
Canım gidiyor. Canım gidiyor lan.
Gitmiyor şimdi.
Ben alana gidip loot yapıyorum.
Buradan şeyler bakın size. Sonra yine bok yiyeceğiz.
Aa ben alana gidip
Ben bandaj bandaj ne bulursam alıyorum.
biraz loot yapıyorum, geliyorum.
Isınma paketi. Isınma paketi. Ah odun. Bir tane.
Tamam bandaj. Hadi gidelim. Buradan gitmemiz gerek çabuk. Çünkü adamlar teşvik burasını basacak. Lan araca sıkma.
Geleceği varsa göreceği de var orada.
Gel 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 gel. Gel gel.
Tavuk öldürüyor.
Hadi.
Gir gir gir.
Kaçma lan.
Adam var burada sanki.
Bekleyin. Yok.
Yok yok.
Yok yok.
Ateş o bizim.
Hadi gidelim hadi hadi hadi. Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz şu an? Dur azıcık. Aa, buralar lootlanmış ya.
Evet.
Aynen.
Evet.
Ben lootladım.
Bu da drone var ya.
Hadi alana gidelim.
Araba kaldıracağız ha. Araba buluruz inşallah. Evet.
Araba bulmamız gerek.
Lan turbo basma. Turbo basma.
Oo şey yaptı o. Karşıya nasıl geçeceğiz?
Önümüzde adam var galiba.
Ha, şuradan. Evet evet.
Onlar yanıyor yanıyor. Onlar şimdi içerideler.
Kır bok yedik. Buraya gitmezsek başka yere git.
Buraya gitme.
Başka yere gidemeyiz.
Gideriz gideriz. Araba benzin yolda kalacak. Aman.
Kaldık.
Ben senin tamam.
Ah tamam.
Adam önümüze taş.
Burada adam var. Evet evet burada adam var. Ha bak ayak sesleri.
Dur kaç kişi var dur.
O önümüzde. Oh my god.
Oha. Egmador gel, Egmador gel gel. Egmador. Ya Egmador bana gelsene.
Tek yedim tek yedim.
Geleceğim.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Bekle orada ölmezsin. No.
Öldüm öldüm.
Mantar ben bakıyorum.
Helal.
Evet. Şeyler.
Enerji falan var mı?
Şeyler bayılma.
Canı çok az. Canı az, canı az. Adam adamını kurtaracak. Sen de beni kurtar.
Evet evet sen de onu kurtar. Kurtar onu, kurtar onu. Canı gidiyor, öldü. Killer öldü. Allah rahmet eylesin.
Oho.
Aynen.
Ben öldüm ya. Ben öldüğüm an siz de öldünüz.
Can ne kadar hızlı gitti ya. Kaç kere bayıldı bu?
Bir kere bayıldım.
2-3 kere bayıldım.
Bak seni.
2-3 kere bayıldım.
Bak buraya kim götürdü? Arabaya etrafına dolaşacaktı. Ben senin yapacağının yolu da. Yo.
Aa, o kadar baydım. Hadi ölün. <laughs>
Ya bir işi doğru düzgün yapıyorsun ya. Bak bir şey diyeyim.
Hoppa. Fer düştü.
Aa,
Fer. Alana gel.
adam göstermiyor ki.
Ben alana doğru gideceğim ha.
Yok nasıl gitme? Nasıl gideceğim?
Bak bak bana doğru gel. Olacak mı? Gel.
Gidemezsin gidemezsin. Su var su var.
Giderim.
Ben gidiyorum ama.
Git. Sen git.
Lan. Bir dakika kalmadı.
Şimdi kör.
Biraz durdum.
Böyle bir sprey. Böyle bir sprey hayatımda
Lan hiç eklenti yok, eklenti yok, eklenti yok.
böyle bir sprey görmedim.
Öldük.
Ben böyle spreye ne diyeyim?
Bak, aa ısınıyoruz. Beleşten.
Bak ne yapacağım?
Aha, biz daha ısıtıyoruz.
The blizzard has arrived.
Ha. Ya ben size dedim ama öldük. Öldük.
Ha siktir soldan ve sağdan.
Ha bok yedin.
Ben sana dedim oraya bir niye oraya bok?
Video kaydını dur.
Orada ne bok vardı ya? Oraya ben sana dedim gitme adam var dedim gitme.
Ben öldüm.
Aklını yiyeyim. Bir kere beni dinlemedin ya.